Güzel manzara var.
Ben de.
Buralar köy oluyor değil mi?
Hı?
Buralar köy oluyor değil mi?
Hı.
Buralar da köy ama çok zengin. Yani değil mi?
Hı hı. Burası zengin değil. Yazık ki.
Niye? Aha ev ne güzel zengin duruyor.
Ya. Bak şurada taco. <laughs> AC Mark.
Hı?
Bak şurada taco falan var ya.
Hı hı.
Bir dakika. Ben de kamerayla yakalasam yakaladım aha. Hı. Power yapayım. Power'a bastım.
Bakalım.
Zeki evet.
Sen şey dedin. Sizin öğretmen mi ne varmış? 2 metre mi ne diyordun?
Hangi öğretmen?
Ya bir öğretmen işte.
Ne zaman söyledim ki onu? Vardı bizim eski okulda vardı bir tane.
Ne değil mi?
Çok uzun olan 2 metre gibi. He ya.
Ne işte ben onu.
Schweizer'ydi adı. Ama adam artık öğretmenlik yapmıyor herhalde.
Bakma bak.
Hı hı.
Ben şu an böyle.
Hı hı. Hı. Uy, sarı sarı kırmızı oldu. Ne demek bu?
Kalsa.
Evet.
Kalsa.
Dur. Sen o zaman Fenerbahçeli misin? E niye hiç kimse söylemiyorsun? Ben Fenerbahçe.
Söylemiyorum çünkü babam var. O olanların yanında sır kalsın aramızda ona göre.
Filmine diyorum. Bir dakika ben...
Kapat da kitabımızı izleyelim.
Bir dakika geliyorum. Sen karları güzel kar onları. Dedem nerede? Video çekiyorum ben. <laughs> Dedem nerede ki? Ha. Video çekiyorum da. Ben de hani kazandıydım. Sordun ya kim yeniyor, ben yeniyorum sonunda.